Evet. Az sonra burada olacaklar. Aracı teslim almak için. Umarım gönüllerine göre bir araç olmuştur.
Merhabalar, merhaba Veysel Bey.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi biz maskeliyiz, yüz ifadelerimiz, gülüşümüz gözükmüyor, yüzümüzün ifadesi gözükmüyor artık, öyle
Burası. Hoş
Merhabalar, kolay
söyleyelim.
geldiniz, hoş geldiniz.
gelsin.
Merhabalar, merhabalar.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz
Evet.
Evet.
Bozdağ Karavan. Bizleri ağırladınız.
Önce şöyle, şöyle yapıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Evet, böyle ee, aracınızı mı görmek istersiniz, çay mı içmek istersiniz?
Hoş Nasıl yapalım? Siz bizi yönlendirin önce. Biz şimdi tabii çok heyecanlıyız, beklentimiz çok yüksek. Ee, evet.
Beklentiniz çok yüksek. Eyvah, yandık. Yandık.
<laughs> Yok, hiç yandığımızı düşünmüyorum ben Veysel Bey ya.
O zaman şöyle küçük bir gö- aracı gösterelim, ondan sonra çayımızı kahvemizi içelim.
Evet. Buyurun. Gelin bu arada, siz de gelin.
Şuradan ben bir ışıklarımızı yakayım.
Şimdi biz ayakkabılarlayız ama ayakkabılar.
Ve mutlu son.
Beril'in yatağı da burada.
Burası benim olmayacak. Ben şurada yatacağım.
Evet, koltukları falan değişti.
Artık orada bir şeyimiz var. Orada bir şeyimiz var. Nasıl yapacağız diye ben de geçiyorum şöyle. Gelecek misin biri? Merhabalar. Siz geliyor musunuz Veysel Bey bizimle?
Tamam, siz orada.
Siz de buyurun.
Ben ben çok girdim çıktım bu aracın içine.
<laughs> Vallahi ben şöyle oturdum ya bir heyecanla.
<laughs> Şöyle
İlk defa şöyle
Ben
otur bakalım.
bir oturuyorum.
direkt mutfağa daldım yalnız. Alanım benim
<laughs>
Evet.
alanım.
Yalnız e, dünyanın en iyi aşçıları hep erkeklerdir biliyorsunuz.
Öyle mi? Evet.
Evet.
Ben de deneyimlemek isterim bunu.
Bunu çekiyorsunuz değil mi Veysel Bey? <laughs>
Evet ve mutlu son. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür
Şunu
Mükemmel ötesi
ediyoruz.
birazcık şöyle yukarı yaptığında yukarı gider, aşağı yaptığında
olmuş.
Vallahi ben şu yüzümü
Tamam.
aşağı gider.
çıkaracağım artık.
Hı, tamam.
Maskeyi çıkaracağım bir.
Gördün mü işte?
<laughs> Yüzümüz gözüksün. Sen de çıkar bence Perihan. Ellerinize sağlık. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz ya.
Evet.
Yani şu andaki son durum bu. Bütün sistemler çalışır vaziyette. Oralara da bakmak isterseniz evet bakabilirsiniz.
Uh.
Evet.
Ellerinize sağlık. Çok güzel. Gel Peri, sen göreceksin.
Gelsin kadehler.
<laughs> Buyur, ben de şöyle bir geçeyim. Ay, çok teşekkür ediyoruz Veysel Bey. Elinize emeğinize sağlık.
Ben sadece düşüncelerinizi alayım. Böyle ama gerçekten böyle samimice.
Valla benim beklentimin çok üzerinde gerçekleştiğini söyleyebilirim. Olağanüstü profesyonel çalıştığınız için tekrar teşekkür ederiz.
Da ben ustamıza bir çok teşekkür etmek istiyorum. Onu bir onore etmek istiyorum. İnanılmaz bir el işçiliği, inanılmaz bir emek var.
Biz de teşekkür ediyoruz ustamıza.
Gerçekten sizin e, emeklerinize ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Veysel, biz çok, çok, çok uğraştırdık sizi. Ara ara çok aradık.
Yani e, elimizden geldiğince keyifli bir araç, araç çıkartmaya çalıştık.
Ara ara çok <laughs> yorduk.
Kesinlikle.
E, daha yenileri, daha güzelleri, daha modelleri de zaman içerisinde teknolojiyle beraber devam edecek, gelecektir zaten.
Ya tabii ki teknoloji hani sürekli ilerliyor. Bugünden sonra yeni bir şey hepsine katılacak ama hani ben şunu söylemek istiyorum. Yani mo- mobilyanın güzelliği, buradaki el işçiliği, el emeği, bazı şeylerin de bu hani butik yapıdaki bu el emeğinden çıkan şeylerin yanı çok ayrı. Yani şu anda böyle baktığımda
Evet.
Ve detaylar.
ara ara geldik biz, ara ara sizi ziyaret ettik. Hani o before after dedikleri öncesi ve sonrası kısma şimdi çok böyle hakimiz.
Sonrası.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok
Ve detaylar,
Biz
teşekkür ederiz.
detaylar kesinlikle çok çok mükemmel ötesi yani. Her şey.
Yani ben şu anda ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok mutluyum.
küçük bir şey de, küçük bir nokta ben düşeyim. Yani e, biz bu aracı yaparken birçok malzemeyi Avrupa'da kullanabilirdik. Tamamıyla Avrupa'da kullanabilirdik ama e, şu anda malum şartlar görüyorsunuz. bire dokuz. E, birçok malzemeyi yerli kullanarak çok daha güzel yerli üreticilere destek oluyoruz aynı zamanda ki e, kendilerini geliştirerek sektöre e, can veriyorlar. Çok daha keyifli karavanlar çıkacağından emin olun bundan sonra.
Tabii ki.
Pandemi bu konuda biraz daha algıyı yarattı. E, Türkiye'deki karavancılık konusunda. Birçok Avrupa'dan da bizlere Hollanda'dan, İsviçre'den tamamıyla boş araç buraya getirip malzemeleri içerisinde getirip e, yaptırıp yurt dışına göndermek isteyen birçok vatandaşımız var.
Ben şimdi hani şey söyleyeceğim. Orada bir ufak not. Ben de gelmeden önce tekrar bir karavan fuarının da video çekmiş olan bir Türk vatandaşının YouTube videosunu izledim. Evet, dediğiniz doğru. Hani yabancı malzemeler, yabancı parçalar da var. Belki kuzguna yavrusu güzel gözüktüğü için diyeceğim ama hiç alakası yok.
Kesinlikle değil.
İnanın yaptığınız her şey yabancılardan hiçbir farkı yok. Hatta çoğunda çok üstüne geçtiniz. Yani yabancılarda bir kere böyle bir işçilik yok. Onu söyleyebilirim. Ayrıca hani sizin inovatif yapınız var. Sürekli bir şeyler katıyorsunuz araçlara. Ben geldiğimde benden önceki araç çıkıyordu. Onu nasıl yaptığınıza dikkat ettim konuşmada. Sonrasında sürekli arayışlarınızla karşılaştım. Bizde fark yaratan yönler bunlar oldu. Hani e, şimdi birçok yerde bakıyorum yapılanlara. Hani bilmiyorum, hani tabii bizim karavanımız diye çok güzel geliyordur ama gelmeden önce iki bin yirmi yılının karavan fuarındaki birçok karavanı gördüm. Tabii ki hani çok çok farklı şeyler de yapılıyor.
Muhakkak.
Hani e, herkesin bütçesine göre muhtemelen bizim de bütçemiz o kadar olsa siz çok daha güzellerini <laughs> yapardınız diye düşünüyorum ama bütçemiz dahilinin
E burada bütçeyle e, bütçeyle hani çok para harcayınca çok güzel karavan oluyor anlamında söylemeyelim. Çünkü e, doğru malzemeyi doğru yerde kullandığımızda, doğru ürünü doğru yerde kullandığımızda evet uygun fiyatlarla da çok keyifli karavanlar çıkabiliyor.
Evet. Yani hani ben şunları görüyorum, şu, şu işçiliği görüyorum, inanamıyorum yani. Hani şunlar şeylerde O Avrupa karavanlardakilerden hiçbir farkı yok bunların yani baktığımızda.
Tabii ki.
Evet.
Her şey şimdi tabii çok yeni böyle, <laughs> her şeyi böyle yeni yeni kullanıyoruz.
Diyorum ya, detaylar olağanüstü yani.
Çok hoşumuza gidiyor.
Her şekilde çok ince düşünülmüş detaylar var.
Gerçekten. Ya ben yüzümdeki gülümsemeyi indiremiyorum. <laughs> Hala indiremiyorum indiğimden beri.
Hiç bu kadar bu kadar bir beklentim yoktu benim yani çok samimi söylüyorum. Bu kadar böyle e, ultra lüks olacak şekilde bir beklentim yoktu açıkçası.
Ya biz yola çıkarken Perihan'ın öyle değildi kafası.
Evet, bir önyargım vardı yani onu söyleyebilirim hani.
Hani ben onun, onun istekleri yönünde şey yaptım ama hani bizim isteklerimizin çok daha ötesinde oldu. Ben hani bilmiyorum, bizden sonrakiler için şunu söyleyeyim. Çok sıkıştıkları yerde kararı kesinlikle Veysel Bey size bıraksınlar. Harika bir görüşünüz var. Onu söyleyeyim yani hani
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
şu, şurayı şöyle elimi koyuyorum. Geçen hani böyle ilk böyle tezgah yaptığınızda söylediğiniz hani ağaçların geçişleri şunu üstüne koyun dediğinizde bile ya bu ince ayrıntılar inanılmaz şeyler. Böyle elimi severek koyuyorum, öyle söyleyeyim ben size. Bu ince ayrıntılar, bunlar çok ufak şeyler fark edilmiyor. İçine girdikçe sizler detayları söyledikçe biz bunları fark ediyoruz. İnanılmaz, çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeğinize sağlık.
O zaman kahveleri hak ettik galiba.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar.
Evet. <laughs> Evet.
Tamam.
Emeklerinize sağlık.
Siz ilk kez görüyorsunuz aracı.
Evet, evet,
Evet, Bahadır
Şöyle.
evet.
istiyorsanız gelin siz de görün. Bak sizlere de bir şöyle bir ufak sunumu da biz yapalım artık.
Bahadır, görmek ister misin? Tabii ki.
Evet.
Ben şöyle koyayım çantayı.
Gayet büyük.
Gel Bahadır, ben şuraya oturayım, ben bu
Herkese,
Şuradan başlayayım.
tarafa oturayım. Evet, gayet. Yataktan başlayaraktan. Bir dakika biz sana D C outlet'i açıp onların da evet ışıklarını açabilmen için.
Gayet başarılı.
<laughs> Bak şeye baksana, banyoyu da gör istiyorsan bir.
Yani evet.
Orası banyo. Banyoyu açabilecek misin bakalım kapıyı? İlk defa böyle bir kapı kullanan birisi olarak.
Karşıda direkt
Wow.
<laughs>
ışığın olduğu yerde bir düğme var. Oradan ışığı yakabilirsin.
Işık zaten yanıyor şu an.
Işığı yanıyor.
Yanıyor mu?
Yanıyor, yanıyor
Öyle mi?
Evet.
Tamam, ha, tamam, şunu da aradan gördüm.
evet sadece.
Mükemmel. Yani son derece müthiş bir şey.
herkese de tavsiye ediyoruz.
Ya ben de şeyi söyleyeyim yani biz bu yola çıktığımızda bu kadar e, güzel bir kame- şeyin karavanımızın olacağına inanmıyorduk.
Şiddetle.
Sizinle e, tanıştık. Bu yola beraber girdik. Bu süreç beraber başladı. Geldiğimiz noktada ben gerçekten inanamıyorum. Yani bugün e, şeye düşünüyorum. Karavan kafasında bu olaya ilk çıktığımda hani iptidai şartlarda bir karavana sahip olmayı düşünürken şu anda herhalde gördüğüm en lüks karavanlardan bir tanesine sahip oldum sizinle birlikte.
Kesinlikle.
Yani birçok karavan videosu izledim ben de. Hani YouTube'dan olsun, Instagram'da falan sayfalarını takip ediyorum. İlgim var çünkü. İlk kez şu an içerisinde <laughs> bulunuyorum. Gayet başarılı yani. Müthiş olmuş. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Benim için çok güzel. Çağla'cığım sen de gel, bir
Çağla gel.
Biraz
mimari görüş alalım sen.
Karavanın bakmaya gerek yok.
Lütfen gel gel sen. Senden de bir mimari görüş alalım.
Evet, Çağla sen de gel o zaman.
Çağla da mimarlık öğrencimiz bizim.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet, bu sene pandemi nedeniyle şey yapamıyor.
Oh, evet. En azından dar, daralmış da hissetmiyoruz. Ferah.
Değil mi?
Evet, o güzel bir şey.
L bir şey yapabiliyoruz.
Minimalizm yaşamda işlevsellik önemli.
Tabii, tabii.
Kesinlikle.
Harika bir işletme. Çok teşekkür ediyoruz tekrar Veysel Bey.
Evet.
Ellerinize sağlık.
İnşallah güle güle kullanın. Ee, çok keyifli anılar biriktirmeniz dileğiyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
O zaman bir alkışlayalım Bozdağ Karavan'ı.
<laughs> Bozdağ Karavan'ı biz de alkışlayalım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz Bozdağ Karavan.
Teşekkür ediyorum.
Ve bütün ekibi.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bozdağ Karavan ekibini diyoruz.
Bu bir takım çalışması sonuçta yani.
Evet. Teşekkür ederiz.